Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Erkan İşeri'nin yazmış olduğu Hayalim Messi serisinin 3. kitabı olan Hayalim Messi 3 Yolun Sonu kitabını tanıtacağım. Mete'nin Barcelona macerası sona ermiş ve artık evine dönme zamanı gelmişti. Daha doğrusuysa dedesinin ve anneannesinin yaşadığı köy evine. Messi'nin onu tek göndermesinden korkuyordu ama biletin iki kişilik olduğunu görünce rahatlamıştı. Fakat bir sorunu daha vardı. Mete orada aşık olmuştu ve o aşık olduğu kızı bırakmak istemiyordu. Fakat mecburdu. Ailesinin yaşadığı yere, ailesi dedim dedesi ve anneannesinin yaşadığı yere dönmesi gerekiyordu. Köy evine döndükten sonra Messi'nin bir süre orada kalıp oradan ayrılmasıyla hem çok sıkılmış hem de dedesinin ve anneannesinin baskısından usanmış olduğu için ailesini arayıp tatili bırakmalarını, zaten okulun açılmasına birkaç hafta kaldığını ve onu alıp evlerine geçmelerini söylemişti. Ailesi ise şaşırtıcı bir biçimde bu durumu kabul etmişlerdi ve Mete'yi köy evinden alıp evlerine doğru yola koyulmuşlardı. Köy evine geldiklerinde dedesi ve babası arasında biraz sorun çıksa da daha sonrasında hemen halletmişlerdi. Mete eve döndükten sonra ailesinin alışverişe çıkmasıyla birlikte uyumaya gitmişti odasına. Mete uyuduğu sırada eve hırsız girmişti ve evdeki her şeyi çalmıştı. Ama Mete'nin bir sürü parası vardı. Messi gitmeden önce o parayı ona bırakmıştı. Ailesinin bundan henüz haberi yoktu ve evdeki eşyaların çalınmasıyla da birlikte Mete'nin bu durumdan ailesine bahsetmesi gerekiyordu. Fakat bu kadar parayı nasıl aldığını açıklaması için önce Messi'den bahsetmesi gerekiyordu. Çünkü o parayı ona Messi vermişti. Messi'yi arayıp bu durumu sorduktan sonra Messi durumu öğrenmiş ve ona yardımcı olmak için işbirliğine varım demişti. Mete ailesine Messi'den bahsetmiş, onunla tanışmalarını anlatmıştı ve sonrasındaysa Messi'nin de onları arayıp konuşmasıyla birlikte her şey hallolmuştu. Fakat bir sorun daha ortaya çıkmıştı şimdi. Ailesi herkesin Messi'yi, Mete'yi tanıdığına ikna etmek için onlarla konuşmuş, benim oğlum Messi'yi tanıyor gibisinden cümleler kurmaya başlamıştı ve bu durumda Mete'yi çok zor duruma düşürmüştü. Artık herkes ona deli diyordu. Mete bu durumdan çok sıkılmıştı ama bir yandan da işine geliyordu tabii ki. Hiç kimseyle konuşmak istemediği bazı konular olunca hemen deli taklidi yapıyor ve insanlar da ondan uzaklaşmaya başlıyordu. Mete'nin hem İspanyolca hem futbol öğrenmek için bir eğitmene ihtiyacı vardı. Boni adında bir adamı eğitmen olarak tutmuştu.
Her gittiğinde ona 200 lira vermiş ve hem İspanyolca hem futbol öğrenmeye başlamıştı. Fakat Bonnie'nin bir sorunu vardı. O bir Alzheimer hastasıydı ve bu yüzden Mete'nin her gittiğinde İspanyolca öğrenmek için mesela gittiği zaman İspanyolcaya girmek için çekildiği fotoğrafı göstermesi, futbol öğrenmek için gittiği zamansa futbol öğrenmek için gittiği zamanki çekildiği fotoğrafı göstermesi gerekmişti. Bir süre sonra Mete bu fotoğrafların kaybolmasından korktuğu için fotoğrafların bir sürü çıktısını alıp evin her yerine koymuştu. Mete arada sırada Messi'yi arayıp hal hatır soruyordu. Fakat bir sorun daha ortaya çıkmıştı. Öğretmenleri onun Messi'yi tanıdığına inanmamış ve ailesine çokça baskı yapıp onun psikoloğa gitmesini sağlamışlardı. Bir psikolog Mete'ye ermiş gibi lakaplar takınca ailesi onu o psikologdan alıp başka bir psikoloğun yanına götürmüştü. Diğer götürdükleri psikolog da Mete'ye bazı ilaçlar vermişti ve bu ilaçlar sonunda Mete adeta bir robot gibi yaşamaya başlamıştı. Hiçbir şeye tepki vermiyor, hiçbir şey kafasının içine girmiyordu. Bir süre sonra bu durumdan sıkılan Mete ailesine bir konuşma yapmış ve artık bu ilaçları bırakmak istediğini söylemişti. Annesi ise tek bir şartla kabul etmişti. Bir düello yapacaklardı ve kazananın dediği olacaktı. Annesi hemen güreşe girmiş ve kimin sırtı ilk önce halıya değerse onun dediği olur demişti. Ve Mete bu durumdan karlı çıkan taraf olmuştu. Çünkü hemen halıyı alıp annesinin sırtına değdirmiş ve kazanmıştı. Annesi hile yaptın gibi şeyler dese de Mete daha sonrasında annesine hile yapmadığını, daha önceden böyle bir kural koyulmadığını anlatmış ve ona durumu izah ettikten sonra ilaçları bırakmıştı. Fakat bu sürede hem Bonnie amcanın yanına gidememiş hem de Messi ile irtibat kuramamıştı. Hemen Messi'yi arayıp durumu anlatmış, Messi'nin de onu anlamasından sonra Bonnie amcanın yanına gitmek için çıkmıştı. Ne zamandır eğitim yapmıyordu ve gerilediğini düşünüyordu. Hemen eğitimine tekrardan başlamıştı. Ve Messi'ye bir konuyu da hakkında soru sormuştu. Herkes ona deli diyordu ve Mete artık bu durumdan sıkılmış ve Messi'ye şu soruyu sormuştu. Beni Barcelona'ya götürmek için geleceksin. Bunu ikimiz de biliyoruz. Fakat birkaç gün önceden gelebilir misin? Okul kapanmadan önce gelsen nasıl olur? Mete bu durumu Messi'ye anlatmış. Messi de olmaz, reklam çekimim var gibi şeyler söylemişti. Mete hala içinde küçük bir umut taşıyordu Messi'nin geleceğine dair. Onu yarı yolda bırakmayacağını düşünüyordu. Fakat Messi okulun son günü de gelmeyince olanlar olmuştu. Artık karne günüydü, herkes hazırlanmış okula gitmişti. Mete umudu kesince karnesini almış ve eve doğru tam gidecekken bir anda okulun önüne spor ve lüks bir araba yanaşmıştı. Mete bu durumu görünce hemen aşağıya doğru koşmuş ve Messi'nin geldiğini sanmıştı.
Fakat gerçekten de sandığı şey doğruydu. Messi gerçekten gelmişti. Oradaki öğrencilerin hepsiyle teker teker ilgilenmişti. Bir sorunu vardı. Türkçe bildiğini tüm öğrenciler bilirse çok sıkıntı çıkacağı için Mete ile birlikte İspanyolca konuşmuşlar ve öğretmenlerin koruması altında Mete Messi ile tekrardan görüşebilmişti. Bakalım Messi gerçekten Mete'yi Barcelona'ya götürecek mi? Mete orada başarılı olup bir yıldız olabilecek mi götürürse eğer? Bu tür soruların cevaplarını almak için kitabı kesinlikle okumayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. See you later.